Merhaba arkadaşlar, bugün size arkadaşımız Azra beş yüz yetmiş bir ilahısını söyleyecek. Siz bekletmeden başlayalım.
beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di. İlk sözü ümmet. beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di. İlk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Bastı altı yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Hak dindirdir her yaşı, dedesiyle amcası.
Oraya.
Hemen kanat geldiler, büyüdü gül goncası. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Selam sana Nazlı Nebi, selam sana göz bebeği, Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana Nuri Dilara, selam sana Hak Habibi, Rahım'ın, Rahman'ın kudretiyle selam. Selam sana Andlebi Zişan, selam sana Muhammed'im. Cebrail'in yüreğiyle selam, İbrahimce selam, Rahimce Gafurca selam, selam sana ey yetimler padişahı, selam sana Ahmet'i nefes iyar, Eyüpçe selam, selam sana ya Nebiyallah, selam sana ya Habiballah, selam sana Resulallah.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Hepinizi çok öpüyoruz ve elmasımızı gösteriyoruz. Uhu. Arkadaşımız da size el sallasın. Bir kapatalım.